Fırat Bey, çok bekletmedim değil mi?
Hoş geldiniz. Ben de yeni geldim, beklemedim. Buyurun.
Güneş'i bırakmam gerekti, kusura bakmayın.
Nasıl geçti görüşmeniz? Aklım aslında sizdeydi ama arayıp rahatsızlık vermek istemedim.
Gayet iyi. Zor ve uzun bir yol bizi bekliyormuş. Bahar Hanım'ın söylediğine göre Güneş annesiyle biraz... Bu küçük yaşında yaşadıkları ona biraz fazla gelmiş.
Güneş güçlü bir çocuk. Üstelik yanında sizin gibi bir destekçisi var. Yani her türlü zorluğun üstesinden birlikte geleceğinize eminim. Ben de ne zaman isterseniz elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım.
Çok sağ olun. Yani zaten sizin desteğiniz sayesinde yol almaya başladık. Bir de böyle dertlerimizle boğduk sizi, kusura bakmayın.
Yok.
Dilerseniz işimize dönelim. Nereden başlayalım?
Davet alanıyla manzaraya bakalım önce isterseniz, olur mu?
Olur.
Buyurun.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.